Mümine acep ne demek? Kafirler Muhammed'e divana dedi. Münkürler mümine acep ne demek? Kafirler Muhammed'e divana dedi. Abdullah İbni Selam dedi, varıp görelim. Acayip garayın hep sual soralım. Hak peygamber sen İslam olalım. Görüncü geldik bir civana dedi. Hak peygamber sen İslam olalım. Görüncü geldik bir civana dedi. Hakikat sözünde yalan olur mu? Ehli zikirin ruhu yılan olur mu? Kevkep semada da kamer olur mu? Muhammed Şemsi cihana dedi. Yıldız havada da hiç ay olur mu? Muhammed güneştir cihana dedi.
Skill var mı canım? Sen bırak.
Alayım dersen de pirimden himmet, eylesene senden
Yok yok, yorulmaya bakma da. Şu biraz olur mu? Saate baksana kaç.
Tarık'a hizmet. Lazım sağlığa say ve gayret. Yetişmek istersen kervana dedi. Lazım sağlığa say ve gayret. Yetişmek istersen kervana dedi. Sual sorulmaz da yolda kalan mert mi denir de geri dönen. Aferin kervana gelip girene, zikre taşı sana cemale dedi. Aferin kervana gelip girene, zikre taşı sana cemale dedi.
Bazı ihvanlardan yolundan azdın. Kalbim söyledi de kalemim yazdı. Aşıklar ağladı, nakıslar kızdı. Sen de söylesene divana dedi. Aşıklar ağladı, nakıslar kızdı. Sen de söylesene divana dedi. Güneşle arkadaş kavga edilmez. Dedikoduyla yola gidilmez. Yalanla gaybetle devrişlik olmaz. Mürşid-i Kamil'in böyle mi dedi? Yalanla gaybetle devrişlik olmaz. Mürşid-i Kamil'in böyle mi dedi? Uçuptan cahilden belliye düştüm. Hasetten karnıdan dağ gibi şişti. Zannetti havadan gök yere düştü. Sığmıyorum fani cihana dedi. Kamil sen rüştüm divanın hanine. Bir divan yazmaktan bir şehit kanı. Görmeden cemali çıkmaz aşığın canı. Bu sözleri bize Mevlana dedi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.